<gasps> Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta ben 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 on ben ben on Tycoon oynuyorum. Yani ben oradaki ben bu ben değil yani. Biraz biliyorum. Neyse. Ben on Tycoon oynuyorum. Yanımdaki mini minnak fareyle. Tipe bakın. Neyse. Şunu alalım. Bedava mice onu alalım. Diğeri kaç T L? yüz elli T L. Az önce şeyi alacaktım ben normalde. Ee, dört kol. Şu kapısının önünde daha almadan şöyle bekleyip başlayacaktım videoya. Ben videoya başlarken bir hayırsız geldi buradan ve aldı. Onun Tycoon'u oldu orada. Ben de boş diye buraya geldim. Stang'ın daha önce hiç oynamamış. Bakayım. Kimsin oğlum sen? Neden ya? Amacın neydi lan senin? Niye lan niye? Neden böyle işlere başvuruyorsunuz arkadaşlarım? Birbirinizi sevin sayın. Neden beni öldürüyorsun? Hem de ben, ben sana ne yaptım bir kere? Geliyorsun da sürpriz mi yapıyorsun? Merhaba, ne yapıyorsun? Sürpriz. <laughs> Komik. Para da olsun. Biraz ben de başkalarını yağmalamaya çalışayım o anda. Dırım. Dırım. Oğlum sen Mustafa'sın. Ben de Berat'ım. İkimiz de Türk'üz. Aç şunu. İçeride biri yok değil mi? Kimle konuşuyorsam. İçeride biri yok. Oyundan çıkmış işte. Adaletsiz. Madem oyundan çıkacaktın, niye benimkini aldın? Dev lan şu adam. Aa, dev olunca yalnız her istediğin yere girebilirsin. Baba Pro mu? Dur bir dakika. İki Baba Pro var oyunda. otuz sekiz bin dokuz yüz beş yetmiş altı H. Oha lan, isimlerimiz bir aynı oğlum. Beni buraya alman lazım senin. Kahişim. Kaşhiş hehi. Şu adam çok dev la. Ha, şu adam bir silah bile açarız. İçeride bekleyin. Selam. Takım olalım mı? Arkadaşım. Arkadaşım. Ama sen alma be. Benim, ben hangisiydim yalnız? Su tankıydım. Tam kardım, karşımda, karşımdaymışsın. Kelimeleri unuttum vallahi.
Arkadaşlar ben bu videoyu durdurayım. Biraz daha geliştiğimde. Çünkü yani ben bu oyunu bitirene kadar yani video yetmez buna on dakika. Ben durdurayım, biraz geliştikten sonra tekrar açayım videoyu. Arkadaşlar arkadaşlar acıcık, acıcık bir şey geliştim. Şuraya açacağım. Ama önce duvarları falan koyacağım çünkü her gelen şöyle şöyle zıplar. Girer alır benim silahımı, şuradan gelir. Aa silah aa yapar. Ben de hiçbir şey yapamam evde değilsem. O yüzden birazcık ecücük mini mini minicik geliştim. Böyle yani durum. Neyse ben tekrar durdurayım videoyu. Tekrar biraz daha gelişeyim. Arkadaşlar ben paranın dolmasını beklerken şurada saklanıyordum. Paranın dolmasını beklerken burada saklanıyordum. Ve burada kaldım. Aa çıktım. Dur çıkamamışım. Sadece şu hareketleri yapabiliyor oraya. Aa çıktım. Demin niye çıkamadım lan o zaman? Neyse. Baba baba. Bu benim birçok yeteneğimden biridir. beş bin beş yüz yapıyorum. O zaman arkadaşlar ben biraz azıcık daha gelişeyim. Tekrar açarım videoyu. Sonunda, sonunda beş binliği aldım. Şimdi şu bin beş yüzü alacağım. Yani hayır, alamıyorum. O zaman şimdi alırım. Yine alamıyorum. Bu sefer kesin alacağım ya. Yüzde yüz aldım. Oha silaha bak. Şu şekil şükül. Manyak silah. Ne işe yarıyor şimdi? Vuramıyor. Şu kadar kapıdan bu mu geçti lan az önce? İzleyin bak. Bak sahnesi. Şunun boya bak. Kapının boya bak ama bu buradan geçiyor. Oh my god diyeceğiniz bir şey bu. Aynen benim dediğim gibi oh my god diyeceksiniz. Neden lan? Neden? Neden? Neden alamıyor? Neden oni alamıyor? E? Neden ya? Neden? Dropper'ı aldım. Dropper'ı aldım. Oo, Parkur King. Bir videomda da parkur yapacağım bu arada. Haberiniz ola.
Şunu üste taşıyayım azıcık. Para da olsun diye gezeceğim ben biraz. Oğlum bu silah hiçbir şey yaramıyor ya. Şu anda ne olması lazımdı? Benim onu öldürmem lazımdı ve kah günün kahramanı olmam lazımdı. Oo. Şu bıçak bari bir şey olsun. Ama bununla vurabiliyorum. Gelin lan. Üstünde değişik değişik şekiller var işte. Mekanın sok hebe hadi hadi he. He hadi he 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 he. Ne? O beni öldürdü yav. Yav bu nasıl bir iştir yav. Neyse ben videoyu durdurayım. Bayağı bir uzun süre bakmayacağım. Bu evime girmeyeceğim. Dışarıda dolaşacağım böyle. Şimdilik görüşürüz yani. Durun. Kendi silahlarım yetmedi, bir de başkalarının silahlarını aldım. Şimdi bakın şu işe, şunun ne işe yaradığına bakın. Bak bak bak. Niye olmuyor lan? What? Beyblade. Beyblade. Gittikçe ıslanıyorum. Bey gel lan buraya. Beyblade. Durdu. Nerede benim kalem? Yalnız sekiz dakika olmuş, durdursam da bu video yetmeyecek. O yüzden biraz daha gelişeyim. Yani şu para ne kadar birikmiş diyeceğim de buna kadar para birikmesi. Alfa dropper. Dropper'ların bile alfası var. Bu kim la? Ha tamam. O adamla az önce, az önce team olmuştum. Açıyormuş gibi yaptım, kapattım. Aa burada kal ezik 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 ezik.
Avcı vaki açmam ki. Avcı vaki açmam ki. Avcı vaki açmam ki. Oy. Vey. Oy. Here. Avcı vaki açmam ki. Tüh, emoji yapmak yokmuş. Avcı vaki açmam ki. Avcı vaki açmam ki. Avcı vaki açmam ki. Oyundan çıktı adam. <laughs> Şu ikisini de aldıktan sonra video bitecek. Bir, iki, vaa! Bu kim la? Nasıl geldi la bu buraya? Sekip sek. Sekip sek. Nasıl geldiğini bilmiyorum ama beni öldürdü. Oturdu bak oraya şimdi de. Oğlum yerleşiyor mu la sen buraya? Hı? Sinir etme lan. Hı? Geber lan. Nasıl geldin bir kere, o sıkıntı bir şey. Ya da bunca zaman buradan bekliyordun ki ben tavanı açar açmaz içeride doğdun. Neyse. Kalemin önüne gelip şu kılıcımı da elime alıp bitireceğim videoyu. Bunun spesiyal neymiş? Deminkine spesiyaline bastığımda çünkü dönüyordu. Neyse. Bir spesiyal var mı diye biraz daha basayım. Şöyle bir attırık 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 çık çık pow. Neyse yokmuş. Bugün Roblox'ta oynadığımız oyunun ismi Ben on Tycoon'du. Güzel bir oyun. Şu da benim varlığım. Oynamanızı tavsiye ederim. Bu video bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bıy bıy. Bıye bıye. Yanlışlıkla durdurdum videoyu, durun.